Bu ay sesini e, kapatayım. Akşam merhaba. Bugün e, tablet kalemimle part bir çekeceğiz. Part neredeydik? yedi, sekiz, dokuz. Part dokuzdayız arkadaşlar. Ben uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Zaten attım zaten e, videoları attım. Attım zaten videoları. Şimdi evimize gelelim. Akşam olmuş. Şimdi herkes uyumuyor. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Başlayalım. Kapatalım şuraları. Evet. Ay. Kapat. Şimdi arkadaşlar hadi başlayalım. Abisi nerede? Of ya. Çok uykum geldi. Ay. Abi çok uykum geldi benim de. Gözümü çıkartacağım. Çok uykum. Çiko da. Bir de. Şimdi gel yatalım abicim. Çok tabletle oynadım. Gözlerin kararmışsın. Bir saat ay bir saat sonra. Ne oluyor lan? Abi kalk. Abi. Hı, ne oluyor lan? Abi abi birisi bağırdı. Ha, o, o bizim tavuğumuz ya. Şalak tavuk. Uyanın lan. Vah! Ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Hadi. Hadi kahvaltı hazırlayacağım. Tamam. Tamam hazırla. Sen hazırla lan. Şaka yapmıştım. Hadi yürü. Of abi ya. Dur bunu bırakayım arkadaşlar. Of abi. Bakalım yemekte ne varmış. Biz de oturalım gel kardeşim. Elif uyan kardeşim. Oy ne oluyor? Uyandım ha. Niye uyandırdınız beni? Bırak bunu ya. Ha. Yatın ha. Of. Ay tava yapmayı unuttum arkadaşlar. Tava yapıp geliyorum. Ay dur. Tava yapıp geliyorum. Geldik. Tavamız burada. Of biraz et, et pişireyim. Etimiz burada. Tavayı yıkayayım. Ha, pişiyor. Ay.
Ay. Alın. Ben yiyeceğim bunu. Bir tane size de şeker vereyim. Wow. Al kardeşim, teşekkür ederim. Doydunuz mu? Evet. Evet abla. Gelin çocuklar. Abi gel odada. Abi gel odada şey yapalım. Aa, ne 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 diyor? Ay tavamız burada kalmış. Hemen tavayı kapatalım. Ay. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben yapıp geliyorum. Yaptım. Siz ablacım ablacım ab çekiyor abi. Ablacım sen kendi odanda oynar mısın? Oynarım abi ya, gerek yok. Gerek yok abi. De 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 de. Şiramlerime bakayım. Gel. Abi bak bak araba buldum. Ay ben tabletle mi oynayacağım? Yok yok ya, tabletle oynama, bak gözlerin ağrır, tamam mı? Tamam abi peki. Aa, ne oynayacağım, top oyna. O benim topum. Hayır ya, benim topum. Ben neylerden oynasam? Şiramlerden oynayayım. Dur, çıkar bunu. Çok güzel. Of, bunlar da dağıtmayacak. Kendisi toplayacaklar ki. Oh, oh. Efendim Chico. Mimo mio. Of tamam al mama. Tamam hadi sen yuvana gir uyu. Uyudu zaten. Ay. Neyse. Ben işe gidiyorum. Ben okula gidiyorum. Tamam oğlum hadi hazırlan. Tamam. Hmm. Ah. Okul nerede ya? Çok geç kaldım. Hah, bunu giyeceğim. Bay bay. Of gitti, ben de bir temizlik yapayım. Biraz yıkalım bunu. Ha. Çık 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 çık. Yıkadım. Bunu da yıkalım. Çık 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 çık. Çok, çok heyecanlı. Ah. Ay kapat bunu. Uf, çok yoruldum ya. Biraz oturayım.
Ya. Ya ya. Parti parti parti. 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 Parti çok güzel. Parti parti parti. Çok çok galiba şımardım. Ay. Ay yatıyorum ben. Ah, çok öptüm. Bakayım odana oğlumun yatıyor, yazık. Ona bir ilaç vereyim ya. Yok gerek yok ya da. Sen ne yapıyorsun kızım? Anne! Şşş! Sessiz ol. Bak kardeşin uyuyor. Kapat bunları da. Bir şeyler giyecek misin? Yok, yok abla. Abla benim de uykum geliyor. Allah. Dur ben söyleyip bir şey geliyor. Allah belasını vermesin. Ne dedin abla sen? Bilmiyorum, bilmiyorum. Bir şey dedim, bir şey. Bir şey demedim ya. Su içtim geldim. Ha. Bu ne? Kapat lan bunu. Benim de. Akşam olur. Çok korkuyorum. Abim nerede kaldı? Ya. Hacı abicim sen daha yatmadın mı? Ay düzelteyim. Abi korkuyorum ama. Tamam ben hazırlanıp geliyorum. Tamam. Gel yat. Abi bugün yukarıda yatacağım ben. Tamam sen korkuyorsun diye ben de yatacağım. Evet biliyorsun zaten gözünü çıkart Allah. Ablam. Ben de çıkaracağım o zaman. Bunun ağzından da çıkart. Hadi gel uyu. Ben önde uyuyorum. Tamam ben önde. Battaniye örteyim, ben üşümüyorum zaten.
Şöyle koyalım. Hop. Hadi koy artık. Hah. Ben yapıp geliyorum. Heh, uyuttum. Sabah olmuştur. E, e, ah, ne oluyor? Ne oluyor ya? Neyse abim söylemişti. Burada da ne oluyor lan? Çöpe atalım bunu. Sabahtan yapıyor falan. Sanki parti yapıyor. Abi uyan. Abi. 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 Alo abi. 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 Oğlum. Abi. Hey. Ne oluyor lan? Ayı mısın? Abicim ayı mısın? Hadi gel. Hadi gel, ablamları uyandırdılar. Tamam. Uyanın. Ay ne oluyor ya? Of. Beni mi korkuttunuz? Abla uyu. Abla uyan. Ne oldu abi? Hadi kahvaltı hazırla. Hep de ben hazırlamak zorunda değilim ya. Hadi yürü git. Hadi. Hazırla bak. Bir tokat yapıştıracağım. Hadi hazırla. Of abi ya. Abi of denmez. Hadi. Bugünlük pizza yapacağım. Oley! Tokamı da bırakacağım. Oley! Oley! Böyle havalara uçacağım. Of lan ya. Size çok abarttınız yani. Al birisi senin. Birisi senin. Tava arkadaşlar, tava şey mi? Bilmiyorum valla. Yani. Lan ne oluyor? Durun. Heh. Hop. Koy. Koy artık. Ya koy. Ne oluyor lan? Yarabbim ya Resulallah. Son bir tane kaldı, onu da yap. Bari. Hadi. Hah yaptım. Hop hop. Gel Çiko, seni yıkayacağım. Woo!
Hadi hepiniz yıkanın. Bak Chico yıkandı, hemen temizleyeyim. Ha. Ben önce yıkanıyorum. Yo ne güzel ya. Yeter yeter oğlum. Ya çok güzel şu. Şimdi ben giyeceğim. Hop gidelim. Ay. Bunu koyalım. Ben, ben diyorum. Oh ne güzel be. Hı. Arkadaşlar bu kadardı. Bugün devamı gelmesini istiyorsanız abone olun. Şu an bay bay. Önce kalp atalım. Sonra abone A A O N ol yazdım. Bay bay.